Şimdi ne olacak Feride Hanım? Bir dahaki mahkemede hakim bizi de dinleyecek mi?
Evet çocuklar. Ben de siz de hepimiz şahit olduklarımızı anlatacağız.
Hepinize teşekkür ederim.
Asıl biz sana teşekkür ederiz Eylül.
Niye ki sevgili?
Çünkü Eylül sayesinde mücadele etmenin nasıl önemli bir şey olduğunu öğrendik. Bu yüzden.
Toprak ne güzel çocuklar bunlar Toprak.
Öyleler evet.
Ee, biz artık çıkalım Feride Hanım. Kalabalık yaptık evinizde.
Olur mu öyle şey? Ben şimdi iftar için bir şeyler hazırlayacağım. Birlikte yeriz, tamam? Oturun bakalım.
Ben bakarım. Anneciğim, ne oldu? Bir şey mi lazım?
Yok, bir şey lazım değil. Feride'ye birkaç elbise modeli gösterecektim.
Ha.
Kim var içeride? Müsait değil mi?
Ee, öğrenciler var anne. Feride'nin yurttan bir çocuğun mahkemesi vardı da bugün.
Ne suç işlemiş?
Yok anne öyle değil. Ee, Feride'nin yurdundaki kızlardan biri. Aile içi taciz.
Aa, ay çok üzüldüm. Ah canım. Ah zavallı kız. İçim yandı vallahi. Feride nerede?
Mutfakta.
Tut şunu tut. Ben bir ona bakayım. Ferideciğim. Ah. Geçmiş olsun canım. Toprak şimdi biraz söz etti. Ay çok üzüldüm ya. Ay. Kız içerideydi değil mi? Ayıp olur diye bakamadım.
İçeride evet.
Bir şeye ihtiyaç var mı? Bak benim çok iyi avukat arkadaşlarım var. Sürüm sürüm süründürürüz o pisliği.
Çok iyi bir avukatımız var. Merak etmeyin.
Öyle mi?
Yine de çok teşekkürler.
Rica ederim. Pilav mı yapıyorsun?
Hı hı.
Hadi sen git içeri, ben hallederim. Sen kızlarla ilgilen.
Yo olur mu öyle şey? Zahmet etmeyin.
Olur olur olur. Hadi. Hadi.
Peki sağ olun.
Rica ederim. Feride. Oğlum seni bulduğu için çok şanslı.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.